Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hemen girelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Ada. Umarım adı benim bir arkadaşımdır. Öylesine davet ettim ben. Eymen Pro oynuyor. Eymen Pro'yu davet edek. Arkadaşım. Adamları ben öylesine davet ediyorum. Bradley, Baba Pro ben. Ama Pro gelmek istemiyor herhalde. Burada bana Edgar var. Oğlum yanlış yere girme. Şimdi karakterimin adını soruyorum. Buz ışıklı Shelly, Bok. Ben ona Bok diyorum burada. Drelly, Colt, Bo, Dynamike, Brelly. Brelly'de de kendim öyle şeyler kuruyorum. Edgar, Tick, Maple, El Primo, Ems, Nita, JS, Angelo, Poco, Judge. Edgar alak şöyle. Hemen çiftli hesaplaşmaya giriyoruz. Çift hesaplaşma. Çiftli hesaplaşma değil oğlum. Bu arada benim yanımda 8 bit var. Yanımda da yok. Oyunun içinde pardon. Aklım karıştı. Döverim seni. Yoldum Abbas bağlasan durmaz. Memleketim Sivas. Öldür şu buz ışıklıyı. Allah belanı versin. Ben de buz ışıklı. Oğlum ne yapıyor bu kendine? Oyun bug'a mı girdi? Yoksa kendinden mi yapıyor? Adayı davet edek gelecek mi? Gelmez. Ya, takımdan ayrıl. Buraya gel. Buz ışıklı. Bunu al. Bunu sonra böyle yap. Sonra böyle şöyle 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 şöyle. Mele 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 melemen yapak. Buz ışıklıyı tam menemen yaptık. Sonra tekrardan menemenle ekmeği arasına koy. Buz ışıklı tamam. Kılıcını da hemen şöyle yanına koyalım çatalı. Bunu da boyayalım şöyle boyayalım boyayalım boyayalım. Tamam çok güzel buz ışıklı oldu. Hayatımda ilk defa böyle buz ışıklı görüyorum. Ben kaçıyorum. Bol şans. Ananı satayım Dynamike geliyor. Pardon bok. Aa, Frank var Frank. Çı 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 çı. Şey var orada. Adı neydi onun oğlum? Frank var.
Geliyor geliyor. Fıtı tı tı tı. Ben bu arada iyi oynuyorum Brawl Stars'ı. Yürü. Oha, ne yapıyor lan bu? Manyak mı? Colt. Ananı satayım. Kaç kaç. Ananı satayım. Abi ne yaptım ben sana ya? Böyle şeyler öldürülür mü? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorum yapın. Videolarımda hiç yorum çok az var. Osuruklar geliyor oğlum. Çı çı çı. Lala. Bu arada ben kedi sesi çıkarabiliyorum garip bir şekilde. Sıkıştım. Miyav miyav. Aferin sana. Bu arada benim bu. Kabul et. Ben bunu testini nasıl yapabilirim tekte? Karakter. Elif Engeli. Eymen Pro geldi arkadaşlar. Tanıtayım size, o da Eymen. Benim en yakın arkadaşım değil. Edgar'ı seçeyim ben şöyle. Arkadaşlar size bir kedi sesi çıkarayım mı? Çok garip çıkarım değil mi? Bu arada benim adımı şöyle yazabilirsiniz. M büyük, Musical, P büyük ama birleşik hepsi. Şimdi hepsi birleşik. M büyük, Musical, P birleşik, Musical, Pro, ben, B de büyük. M, P, B büyük. M büyük, Musical, P büyük, Pro, ben, B büyük. Hepsi birleşik. Diğerleri küçük zaten. M'den sonra küçük, P'den sonra küçük, B'den sonra küçük. Şöyle göstereyim. Şey alamayanlar için bekleyeyim. Şöyle. Eymen Pro gelmiş mi? Lan niye beni böyle böyle bir şey yapıyorsun peki Eymen Pro?
Ben Frank değiştir. Bu da arkadaşlar ya, bana bir şey önerir misiniz? Bilmiyorum o kadar Brawl Stars. Şunu biliyorum güçlü olduğunu da. He pardon, bu değil, yanlış yere girdim. Yani şu mu güçlü yoksa bu mu güçlü? Bunun için yorumlara yazar mısınız? Bir de burada şu mu güçlü? Bir bu 3 4 tane falan vardı. Bir o, bu mu güçlü? Bunu mu alayım yoksa bunu mu alayım? Hangisi güçlü arkadaşlar bilmiyorum ki. Bir de şu var. Bu mu güçlü? Bu mu güçlü? Gelsin oğlum. Ha, bu mu güçlü? Hangisi güçlü arkadaşlar? Bu. Dördüncü bu. Bu mu güçlü? Bunu bir değil pardon. Ha, Leon'du. Bak bunu mu alayım arkadaş? En kararsız olduğum yer. Bunları denedim. Leon da güçlü. Crow da güçlü. Bir dakika. Hepsini deneyek gelin. Eğitim alanı. Koş koş çu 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 çu. Bakın Leon böyle. Şuna basayım, zaten bir işe yaramıyor. Yarıyor tabii, şaka yaptım. Leon'la görünmez olabiliriz arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ama çok iyi Leon da ya. Fena değil yani oğlum. Sonra Crow'a bakalım buradan. Crow da fena değil bence. Crow zaten bir karga. Carga. Ha, şöyle basalım ultiye. Baya bir Crow da güzel ya. Beğeniyorum yani abi. Harika. Şöyle gidelim hemen. Bunu tek de öldürelim şöyle. Bana vurmadı bile daha oğlum. Vuramadı bile. Şunu öldüreyim arkadaşlar. Ondan sonra ona geçecek öbür karakteri. Spike'a. Direkt geçecek Spike'a. Şuradan böyle hop. Bakın Spike oldum. Nereden aldım dersiniz. Çünkü kaç gündür ya da saattir ya da dakikadır ya da saniyedir. Bunları araştırıyorum hangisi güçlü diye. Bak lütfen yorumlara yazın arkadaşlar ya. Bu da güçlü. Fena değil yani bu da oğlum. Bu da fena değil yani oğlum. Bayağı güzel bu da. Mırkav. Şunu atalım. Bu öyle, öyle koysun bu. Tamam şöyle düz atak şuna da.
Hem daha çok yana götürür. Ben şöyle vurayım da arada. Vı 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 vı. Atı. Peki ilk önce şuna bir basak. Tamam. Hangisi arkadaşlar güçlü? Üçün arasında yorum, üçüsünün arasında yorum yapın. Şöyle gidelim. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Leon mu? Pardon. Leon mu? Crow mu? Yoksa bu mu? Bak ben Spike çok istiyorum. Bunu da çok istiyorum. Bunu da çok istiyorum. Suikastçı. Bu da suikastçı. Üçü de çok iyi ama arkadaşlar. Neyse yorumlara yazın arkadaşlar. Bir dakika, bir tane daha vardı. Bir tane daha soracağım. Nerede oğlum o? Hadi çıksana. Yoksa yok muydu benim dediğim? Buz değil bu arada. Buz değil. Mandı değil. Mandi pardon. Sandy'yi de istiyorum bayağı. Oyunda çünkü birçok özelliği var. Aa oğlum nerede? Bak şey orası geldi. Bir dakika arkadaşlar, şunu size bir özelliğini göstereceğim. Çok güzel bir özelliği var oğlum bunun. Oha bakın bu işte özelliği oğlum. Buradan sıkıyorsa götün yiyorsa var. Burada ultim kendim doluyor bak. Şuna basmayacağım. Üstünden geçebiliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Hayalet olduğu için. Çok iyi oyuncu ama. Hayaletler böyle güçlü mü lan? Bu da çok hızlı. Böyle vurdukça ultim doluyor.
Bu da güzel arkadaşlar, fena değil. Neyse biz maçımıza devam edelim. Şuna bir daha istek atak belki gelirim. Melode. Bu da arkadaş izleyenlerin %90 abone olmuyor. Lütfen abone olup ve like atın. Ve yorum yazın. Videolarda çünkü yorumlarım çok az. <clears throat> Baba Pro, Tomari de 153. Bir de konsayıcı kaçtı? 753 evet. Ve pardon girdim Amir. Oğlum ne biçim isim koyuyorsun kendine? Döverim seni. Oğlum oğlum kaç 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 kaç. Ha burada kasaları patlatıyorduk değil mi? Yürü kasaları patlatmıyorduk. Farecik yardım et Tomar. Koyayım da momar. Ayı öldürsen ayı. Ayı geldi. Edgar ben kaldım tek. Bam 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 bam. Ha sıçtık. Oğlum sıçtım. Tamam. Bak ölmeyin oğlum, siz çok kolay oynuyorsunuz. Ölecek direkt. Şuradan izleyin arkadaşlar. Ben burada saklandım duruyorum. Şimdi şu köşede var. Görüyorsunuz bak şurada. Bak ilk önce öldü şu. Gördünüz. Gel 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 gel. Adamsan gel lan. Ama. Ya da şaka yaptım abi. Hayır. Tomar gitme be, gözünü yağını seveyim. Vur lan, öldür şunları, öldür. Canını oku. Abi ben kazandım, maç bitti. Ben Edgar'la çok iyi oynuyorum oğlum. Bir dakika. Bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Dükkana gerek şuradan 13 alalım. 11 saat 32 dakika. Tekrardan başlayalım o zaman. Bam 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 bam. Bam. Şu an videonun 14. dakikasındayız. Şu tipe bak lan. Ha ha. AFK olmayın ya. Ha su geldi. Sen niye AFK oluyorsun? Bak su da aferin. Allah. Ket var, sıçtık. Kenji var. Kenji kaç. Allah belanızı versin. Ya oğlum ama benim şey bok AFK de bok AFK olma bir daha. Bırak.
Ya ne manyak arkadaşlar bunlar. Ya bu AFK gerçekmiş. Gel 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 gel. Nakat. Arkadaşlar koş koş koş. Oğlum bir anda buz ışıklarını ben kendim vurduğumu sandım. Mortis gel lan sıkıyorsa götün yiyorsa. Tövbe estağfurullah. Canını okurum lan senin, canını okurum. Mortis. Ya of ya arkadaşlar, ne güzel uğraştım. Ne diyorsun oğlum? Bak şuraya birisi bir anda gelecek. Şu noktaya tabii gelecekler. Bam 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 bam, hemen şunu öldürek. Stu'yu da öldür Stu, aferin lan size. Öldü lan Mortis de. Ultiyi kullanmayacağım tabii. Of oğlum ya. Oğlum internet mi? Tabii estağfurullah. Bu arada internet için aradım. Biliyorsunuzdur değil mi? O atla lan Mortis'in yanına. Aferin bize. Sen ünlem işareti koyun da bizim yanımıza gelmesinler. Koyamadım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.